İncirler olana kadar kalsaydım bari.
Türk müziğinin sevilen sesi Linet bir televizyon programına konuk oluyor. Tabii Müzik ve Sağlık isimli yeni başlayan programı şaka ekibinin hazırladığından haberi yok. Bakalım programda yaşananlar karşısında ne tepki verecek?
Sağlık ve müzik bu şakamızın başlığı arkadaşlar. Ee, sağlık ve müzik deyince tabii ki güçlü bir sese ihtiyacımız vardı. O yüzden de misafirimiz Linet. İlk programınız bu. Programın uğuru olsun diye Linet'i çağırmışsınız. Doktorumuz, doçent miydin, neydin sen?
Doçent doktor, nefroloji, nöroloji uzmanı. Çift dalda, evet.
Uzmanısın. Evet.
Kaliforniya Üniversitesi'nde bu müziğin etkisini, bedene olan etkisini araştırıyorum orada. Yani oradaki araştırmalara katılıyorum bizzat.
Çok güzel. İki saatte yıktın geldin eve.
Yani iki saatte böbreğini alır gelir.
Tamam, peki. Levent, artık burada senden ümitliyiz. Ee, sahne senin, şov senin. Artık bir böbrek hastası olarak gireceksin sahneye. Yerime geçiyorum, sizlere güveniyorum. Hayırlı programlar. Neydi? Müzik ruhun gıdası. Hadi bakalım. Arkadaşlar Linet binadan içeri girdi. Birazdan e, stüdyoya konuk olarak alacağız. Son hazırlıklarımızı tamamlayalım, başlıyoruz. Bir bakalım makyaj odasında neler oluyor.
Tamam mıyız? Geçebiliriz.
E burası iyiymiş. Teşekkür ederim. Burası iyiymiş.
Sevgili seyircilerimiz, birazdan sağlıkla ilgili duyacağınız her şey uydurmadır. Lütfen doktor kılığındaki arkadaşın söylediklerine itibar etmeyip sadece eğlenmenize bakın.
Kolay gelsin.
Müzik ve Sağlık programının ilk bölümünü başlatalım lütfen. Bu programda çok önemli konular konuşacağız.
Merhaba.
Memnun oldum.
Şimdi güya stüdyo şefimiz Gürkan, son beş sayalım ve program başlasın lütfen.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Herkese merhabalar. Efendim müzik ve sağlık programımız an itibariyle başlıyor. İlk programımız, çok heyecanlıyım. Umarım seveceksiniz, beğeneceksiniz. Çok değerli iki konuğum var yanımda. Sevgili Linet bizlerle beraber ilk programımızın uğuru. Bize çok uğurlu gelecek, inanıyoruz bugün.
İnşallah.
Ee, diğer konuğum da e, doçent doktor, nefroloji ve nöroloji uzmanı Sayın Lebip Gökhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun, sağ olun.
Evet, çift dalda uzmanlık yapmışım yani. Bir tane de yetmiyor. Nefroloji ne diye sorsa biri herhalde orada kalacağız ama neyse devam <laughs> edelim. Nefroloji.
Ee, bugün müziğin e, ruhumuza şifasını, e, bize nasıl etki ettiğini, müzik ruhun gıdası biliyoruz ama bunu bugün biraz da e, bilimsel yollardan dinleyeceğiz hocamdan.
Sadece ruhumuza değil bedenimize de etkileri var. Esas konumuz o zaten.
E, değil mi hocam?
Sadece ruhumuza değil, artık son on yıldır yapılan çalışmalarda bedenimize de ne kadar iyi geldiğini konuşacağız.
Sadece
Biz şimdi bir yıldır Amerika'da Kaliforniya Üniversitesi'nde bu başladı. Şimdi bir yıldır müziğin bedene olan etkisi, ruha olanı zaten biliyoruz ama bedene olan etkisi kanıtlandı.
aslında siz yıllardır insanları tedavi ediyorsunuz değil mi Linet?
Evet, bilinçaltı.
Yani böyle bir, evet.
Kendimi de karşımdakini de. Ben çünkü enerjisi çok yüksek, ağır parçaları da çok yüksek bir enerjiyle e, söylüyorum ve sunuyorum, çaldırıyorum da.
Evet, onun da etkisi var.
O çok önemli.
Şimdi ona gelecektim. Sizin çok e, forte mi diyeceğim, müzikle daha şimdi yedi aydır bu konuyla ilgili daha yüksek bir sesiniz evet. var ve yüksek frekansların, yüksek frekansların daha çok etkili olduğunu gördük.
Evet.
Yani hastalığın türüne göre yüksek frekanslarda daha iyi sonuçlar aldık.
Evet. Ya,
Belki hocamla bir e, birlikte bir e, birleşip benim sesimin nasıl bir etki, hangi hastalığa iyi geldiğini bir
<laughs> Müthiş.
ha
şey yaparız, bir
Müthiş olur ama
mesela evet. Böyle bir şey yapabiliriz belki.
araştırmaya gireriz. Bununla ilgili
<laughs>
Ay sen çok yaşa Linet ya. İçine doğdu vallahi ne yapacağımız. Aa, kendi kendine yaptığı yok şakasını görüyor musun?
Eksik olma.
ya bununla ilgili bir sürprizim var.
Şakıyor diyor adeta.
İl, ilerleyen dakikalarda Linet Hanım'la ilgili bir, bir sürprizim olacak yani.
Tabii ya, bunun şifa
Wow.
Ya bu kadar bu kadar bu kadar güçlü bir sesi yakalamışken
olmamasının imkanı yok bence. Yani her hastalığa deva, her derde deva bir ses var yanımızda.
Evet, o zaman artık Linet'ten bir isyan alalım bakalım arkadaşlar.
<laughs> Diyor hocam.
ve e,
İsyan, isyan diye bağırdığındaki enerjiyi hissedelim deyin.
Bir, şöyle bir isyan alabilir miyiz?
Hemen çalın. <laughs>
Evet, hazırmış Linet isyan etmeye. Buyurun arkadaşlar, bir çalın dedi.
O zaman R'den alayım.
Bence. R'den alalım.
Benim bu derdim
Bu ses hepimizi tedavi eder arkadaşlar. Gürüldeyecek şimdi birazdan Linet.
ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
İlk sen transa geç.
Kırıl
Yoga pozisyonunu al. Hiç gözünü açma.
gözlerin sokaklarda, sebebi isyan aşka. İçim yanar, içim kanar da İsyan geriye bir avuç. Yalan, yalan, yalan beni bu derde sen attın da gittin ya kafam hep duman. Bravo. Çok etkilendim.
Doktorcum ne düşünüyorsunuz? Rahatladık mı? Ben böyle buradan böyle tiken tiken oldum yani gerçekten. <laughs>
Teşekkürler. Elinize sağlık. Bu bayağı bir
Ben, ben, ben bu şarkıyı her dinlediğimde zaten rahat.
Evet.
Artık böbrek taşı düşürme seansımıza yavaş yavaş başlayalım derim ben arkadaşlar.
Bize ne oluyor?
Ee, evet sevgili seyirciler, bu noktadan sonra e, programımız kahkaha garantili söylüyorum.
Çok güzel.
Eğer müsaade ederseniz ben Levent Bey'i davet edeyim.
Ne demek hocam, müsaade sizin.
Biraz da kendi anlat.
Heyecanlı.
Bak orada oturuyor, evet.
Rolling Stones.
Levent'in gelişine bakın arkadaşlar. <laughs> Ya sanki taş düşmesin diye bir endişe halinde yani. O nasıl yürüyüş Levent?
Yok, hoş geldiniz yayınımıza.
geçmiş olsun.
Sizin hayranınız.
Ay
Bana programdan önce söyledi.
Çok be... Sizi böyle böyle tanıştık. Çok özür diliyorum. Çok beğeniyorum.
estağfurullah.
Çok beğeniyorum sizi.
Çok sağ ol canım benim.
Allah razı olsun sizden.
Hoş geldiniz.
Acil şifalar
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
inşallah.
Sağ olun.
İndireyim onu sana biraz.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Hocam size bir...
Biraz hastalığından bahset Levent. Çektiğin acıları anlat. Dök içini biraz. Hadi bakalım.
Ee, biraz bahsetsin bize Levent. Kendin bahset hadi bu süreçten biraz.
Evet, nasıl bir süreçti Levent Bey? Neler yaşadınız?
Abla dokuz ay önce teşhis koştular.
Teşhis koydular.
Bana teşhis koştular. Profesörlere de göründüm. Hepsine göründüm. İlaçla muayene dediler. İlaçları aldım, aldım, aldım. Allah var işe yaradı ama geçmedi, geçmedi, geçmedi. Benim bu derdim bitmedi abla. Ben ondan sonra oradan çıktım hacısına, hocasına, yani beni ayıpladılar da, bana kızdılar da. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Akşamları leğene sıcak su koydum.
Gittim ona da artık kim ne dediyse akşamları leğene sıcak su koydum, oturdum.
Ona oturdum de Levent.
Oradan kalktım, birisi dedi ki affedersiniz yumurtayı dedi meyan köküyle karıştır, alüminyum folyoyla sardım, bellerime kadar her şeyi yaptım.
O, o kadar da demedik. Affedersiniz.
Ama ama geçmedi, bir türlü geçmedi. Ben artık canımdan bezdim. Ben,
Levent, bunlar nereden çıktı? Bunları ben söylemiyorum.
ben artık buradan Yani çoluğumdan, çocuğumdan, yuvamdan, karımı göremiyorum. Yani ben ben çok zor durumdayım.
Bu sebepten mi ayrıldınız eşinizden?
Ablacığım bir kere leğene su koydu, iki kere koydu. Üçüncü de koymadı ki. Koymadı ki. Ben canımın derdine.
Şimdi hazır hazır geçecek, az kaldı.
Ben canımın derdine hocam.
Ee, hazır e, laf açıldı.
Karısı çocukları da leğeni de alıp gitmiş yani. Herkes terk etmiş bunu garibim. Evet.
Bizi izleyen herkese söylüyorum. Lütfen leğene su koymak, işte e, alüminyum
Çok affedersin.
Estağfurullah canım benim.
Çok
folyo
Sen iyi ol da.
affedersin.
sarmak falan, hani bu tarz şeyler insan sağlığına iyi gelmez.
Ee, kameralara bakıp bir eşine e, seslensene Levent. Eşin gitmiş ya evden, terk etmiş ya seni. Bir çağır bakalım.
Sağlık önce sağlık.
Evet.
Müsaadenizle ben çok özür diliyorum.
Buyurun.
Buradan eşim, karım beni izliyorsa bana dön. Hangisine diyeceksem tedavi ediyorum. Lebip hocamla her gün, çok özür dilerim, çok affedersiniz. Her gün kum, kum döker gibi, denizdeki kum gibi
Evet, döktüğüm kumlarla yuvamızın inşaatına başlayacağım yakında de.
ufak ufak döküyorum ama büyükmüş, yavaş yavaş gidiyor, yavaş yavaş gidiyor. Ben sanıyorum, çok affedersiniz, bir gidiyorum bakıyorum kum dökülmüş, kum dökülmüş.
İnsanlık hali.
Ama geçmiyor.
Kum dökül. Hepsini iki kere tekrar ediyor. Kum dökülmüş. Kum. O acıyı ifade ediyor yani.
Hocamla tanıştıktan sonra Allah bin kere razı olsun.
Kum dökülmüş, kum dökülmüş.
Hocam bu ne kadarlık bir tedavi?
Benim tahminimce biz bu dertten on beş yirmi gün içinde kurtaracağız.
İnşallah.
Eşim de sizi çok seviyor. Siz söyleseniz yani böyle olur mu?
Ben söyleyeyim. Adı neydi?
Nagihan, adı, adı Nagihan.
Nagihan, Allah seni kahretmesin.
Etmesin, etmesin. Ben çok seviyorum, etmesin.
Bak seni çok seviyor. Ee, gerçekten sağlıklıyken her şeyi paylaşmak kolay da. Esas böyle günlerde destek olmak lazım. Yavrularınız da var değil mi?
Bugün dönse ben hala çok seviyorum. Benim başım tabii, tabii, tabii aldı, anasının evine gitti.
Çocuklar da var. Çocuk var mı? İnşallah bak on beş gün, yirmi gün içerisinde, bir ay içerisinde.
Anasının da elinden öperim, elinden öperim.
İnşallah yakın zamanda sağlıklı bir şekilde kavuşun. Ama kocana sahip çık. Ee, Allah kimsenin başına vermesin.
Ee, artık taş düşürmeye geçelim.
Ee, bu dünya ne olacağı yani.
Hadi bakalım seansa geçelim artık. Tanıttık her şeyimizi, derdimizi anlattık.
Şimdi Linet Hanım'dan rica edeceğim. Bize e, Linet Hanım'ın bir şarkısını kendi arzu edeceği.
Aa, öyle mi?
Ee, Levent sen şeyleri, incirleri istesene. İncirler olana kadar. İncirler olana kadar düşürürüm taşları ben de.
Abla benim de Nagihan'ın da en sevdiği o şarkıyı siz söylediğinizde biz daha beraberdik, ayrılmadıydık. İncirler olana kadar ne olur bize söyleyin. Ne olursunuz, ne olur Allah.
Kırmaz. Güzel kalpli Linet bizi kırmaz.
Onu da size vereceğiz. Laboratuvarda artık işlemleri izleyeceğiz.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Şimdi şarkı eşliğinde ee,
Evet evet birkaç egzersiz hareketimiz var, onları göstereceğim.
bekliyoruz biz.
Bu neydi geldi bizi buldu.
Heyecanla bekliyoruz.
Bu neydi geldi beni buldu, bugün beni buldu.
Geçecek inşallah. Çok az kalmış. Siz de aynen öyle.
Bunlar imtihan.
Allah'ım kimseyi böyle sınavla sınav etmesin Allah'ım. Kimseye böyle sınav vermesin İnşallah,
Güzel günler sizi bekliyor inşallah.
Geçecek, geçecek.
inşallah, inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Şarkıyla birlikte Levent'i zıplatmaya başlat Lebip.
E, hocam nasıl bir şey yapacak bilmiyorum.
Yok yok, önemli değil. Nerede istiyorsa söyleyebilir Linet Hanım.
Bu tuzlu meltem mi böyle genzimi yakan yoksa dokundu mu?
Bacağını çek, bacağını. Bacağını kaldır, bacağını kaldır.
Sarf ettiğin o sözler çökerken sahile, gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan.
Çek bacağını. İndir, indir, indir. Bacağını indir. Bacağını, öbürünü kaldır, öbürünü. Öbürünü kaldır. Vur. Vur bana.
Vallahi Linet de sesim etkili olacak diye mi meraklandı? Nedir baksanıza vallahi gayet dikkatle izliyor Levent'i.
Tek kaldır, tek. Tek tek kaldıracaksın, tek tek. Tek tek kaldıracaksın. Tek tek kaldır. Sırayla çek, çek karnına. Çek, çek karnına. Çek karnına. Birleştir iki elinle kavra dizini. Çek. Çek. Çek, çek.
Levent'i şimdi yavaşça Linet'in önüne getirip yere yatırın.
Bırak.
O çok geride kaldı.
Ne?
Bu tuzlu meltem mi böyle genzimi yoksa dokundu mu?
Hocam burada sesi
Sarf ettiğin o sözler çökerken sahile, gece sinsi bir duman birer birer uçurumda atlar hevesler olacak şey miydi? Şimdi senin yaptığın onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor boğazımdan. İnanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir yudum su.
Bırak. Şunu düz yap, düz yap, düz yap.
İncirler olana kadar kalsaydın
Bu arada söylemekten de vazgeçmiyor Linet yani.
onlarca sözden biri tutsaydın bari beni böyle habersizce alıp
Duymuyorum, duymuyorum. Şu anda hissediyor musun?
hissediyorum hocam.
Hissediyorsun değil mi?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor mu?
Vallahi geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Aa!
İncirler olana kadar kalsaydın bari onlarca sözden biri tutsaydın bari beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari.
Duymuyorum. Ver, ver, ver. Sık, sık. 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 Sık oğlum, sık. Fenalaştı. Değil mi? Artık fenalaştı.
Dur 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 dur. Kes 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 kes. Kes. Kalk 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 keselim ki. Çabuk çabuk çabuk. Tamam tamam önemli.
Şimdi biraz fenalaş Levent.
Şey gelsin. Sağlık sağlık hemen hemen.
Sağlık ekiplerini iste sen de Lebip.
Onunla beraber ambulansa çabuk.
Sağlıkçılarla birlikte ben de geliyorum. <laughs> Tamam, yeter bu kadar.
Tamam tamam önemli değil. Şey gelsin. Sağlık sağlık hemen hemen. Onunla beraber ambulansa çabuk.
Bir ambulans çağırabilir miyiz hemen?
Tamam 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 tamam.
Ee, bir kese, keselim mi? Yayını keselim.
Hocam kanala girdi.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Kanala girdi hocam.
Tamam tamam olacak.
Ha. Ha.
Tamam.
Ha.
Tamam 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 gidiyoruz şimdi. Şimdi gidiyoruz hastaneye.
Hocam.
Şimdi gidiyoruz hastaneye. Hastanede düşüreceğiz bunu.
Linet Hanım gitti. Yok.
Linet Hanım burada, Linet Hanım burada.
Yok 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 yok. Burada. Burada.
Buradayım yavrum, buradayım.
Burada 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 burada.
Abla kurbanım. Abla kurbanım.
Burada burada oğlum tamam. Gel gel.
Gelecek o, düşecek inşallah.
Abla kurbanım.
Ha, var değil mi? Tamam.
Düşecek inşallah.
Hemen hemen serum bağlayıp hastaneye düşüreceğiz.
Abla ben bırakma hocam.
Tamam tamam.
Ah.
Tamam getireceğiz beraber.
Ah.
Tamam.
Ah.
Tamam. Tamam. Şimdi alacaksın.
Hocam.
Görevliler alacak, yanındayım.
Hocam geldi, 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 geldi hocam.
Yanındayım. E, tamam tamam. Tamam Linet Hanım da yanında.
Tamam tamam, sakin, bir şey yok.
Tamam biz seni şimdi bindireceğiz ambulansa, ben de geleceğim seninle.
Tamam, bir şey yok.
Hadi. Çok fazla kıpırdatma. Tamam sarsmadan.
Abla geldi. Abla gelsin.
Tamam.
Linet abla. Abla gelsin.
Tamam burada Linet Hanım burada.
Tamam burada burada.
Abla.
Hemen serum.
Abla.
Hemen iki doz, iki doz, iki doz, iki doz ağrı kesici. Tamam. İki doz.
Hocam ne oluyor yani şu an? Düşürüyor mu? Taş mı düşürüyor?
Evet yani bu kadar erken beklemiyorduk ama herhalde düşüyor. Düşüyor, düşüyor. Hadi.
Kanala girdi diyor hocam.
Hadi.
O ne demek?
Tamam biz seni bindireceğiz tamam.
Düştü düştü çocuklar, taş düştü, içeri kadar yuvarlandı geldi taş. Linet, Allah senden razı olsun. Düştü tatlım, taş düştü. Taş düştü, alkışlıyoruz, bravo arkadaşlar, bravo. Bravo arkadaşlar. Şakalandın hayatım, şakalandın tatlım. Ya biz biraz daha uzatmak istedik senden, şöyle bir yedi sekiz şarkı daha dinleyelim diye. O kadar güzeldim ki ben monitör başında seni dinlemek çok iyi geldi. Taş da düştü.
Taş da düştü. Hepsi mi ya?
Hepsi. Hepsi.
Çocuğun taşı yok.
Ha, çocuğun hiçbir şeyi yok.
Çok güzel, çok
Arkadaşlar Linet'e bir kere daha kocaman alkışlar.
Tamam gel gel.
Gelecek o, düşecek inşallah. Vallahi o kadar mantıklı geldi ki hiçbir şey uyanamadım yani.
Kalsaydım bari. Çok üzüldüm, öldüm çünkü o ağrıyı ben çok iyi biliyorum, yaşadı. Bir de hanımına böyle falan böyle bir, bir acayip oldu program.
Nagihan adı
Nagihan Allah seni kahretmesin.
etmesin, etmesin, ben çok seviyorum. Et.
<laughs> Dedim nasıl bir doktor bu oradan? Bilmiyorum yani. Gayet, gayet e, acayip bir durumdu. <laughs> Bir de taşı aldı eline. Taşla geldi. Taşı düşürdü. Yani e, kötü hissettim.
Düştü tatlım, taş düştü. Taş düştü, alkışlıyoruz. Bravo arkadaşlar, bravo.
Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda. Çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.